Merhaba, iyi akşamlar abla.
Hoş geldin.
Kusura bakma rahatsız ettik ama mahallemize hoş geldiniz.
Yok, önemli değil, buyur. Hoş geldin. Ben de hoş.
Çam sakızı çoban armağanı.
Buyur geç içeri.
Evde güzelmiş ha, dışarıdan öyle göründüğüne bakma. Güzel. Abla ayıp olmazsa bir şey sormaya geldim ben.
Buyur.
Sizin bu kapı nereye açılıyor?
Şimdi gerçek anlamını mı soruyorsun? Hayal olarak mı?
Gerçek anlamı ne?
Gerçek anlamı kapısını şimdiden hazırladık ama balkon yaptıracağız ileride.
Hayal.
Hayali de sevmediğim misafirlerimi oradan uğurluyorum.
Bir bakabilir miyim?
Tabii ki.
Akrabalarımızı buradan göndererek geldiler mi? Direkt çıkış kapısı. Sizin evde ben gün yapıp akrabalarımı çağırabilir miyim?
Tabii ki. Ne zaman istersen.
Çok istiyorum. Sonra da arkadaşlarımı davet etmek istiyorum buraya.
Her zaman bekliyoruz.
Evet, iki tane arkadaşım var. Onları özellikle getirebilir miyim? Bu eve.
Tabii ki. Ne zaman istersen.
Bir kahve içseler de yeter.
Ne zaman istersen.
Direkt kapıyı açarız. Toptan kurtuluş kanka, çözdük eldiyle yeşil.